Sporun taraftarı Taraftarium kanalından herkese merhabalar. Yıldız hikayelerimize devam ediyoruz. Bu videoda Beşiktaş'ın ikinci yıldızına denk gelen 1981-1992 yılları arasındaki 5 şampiyonluğunu sizlere anlatacağız. Beşiktaş'ın birinci yıldız hikayesine yukarıda açılan anketten ulaşabilirsiniz. Lafı uzatmadan bu bölümün taraftarı Kara Kartal'ın ikinci yıldız hikayesi başlasın. Herkese iyi seyirler. Beşiktaş son şampiyonluğu olan 1966-67 sezonundan beri 15 yıldır şampiyonluk yaşayamamıştı. 1980-81 sezonunun ortasında Beşiktaş'a teknik direktör olarak gelen Dorde Milic takımı o sezon 13. lükten alıp 5. liğe taşıdı. Beşiktaş sonraki sezon yani 1981-82 yılına Dorde Milic önderliğinde o dönemin fırtınası Trabzonspor ile girdiği liderlik yarışını son haftaya kadar sürdürdü ve son haftaya Trabzonspor ile kıl payı farkla girdi. 42 puanla Beşiktaş liderdi, 41 puanlı Trabzonspor ise hemen peşindeydi. Beşiktaş deplasmanda Eskişehirspor ile oynayacak, Trabzonspor Adanaspor'u evinde ağırlayacaktı. O dönem kümede kalma mücadelesi veren Eskişehirspor Beşiktaş maçında yenik duruma düşünce sayısız yabancı madde bir anda sahaya yağdı. Hatta maçın yan hakemi Hüseyin Karaca da yaralandı. Yarım kalan maç TFF tarafından hükmen Beşiktaş'ın 3-0 galip sayılmasıyla ligi Beşiktaş Trabzonspor'un 1 puan önünde 44 puanla şampiyon olarak tamamladı. 32 haftada yalnızca 2 mağlubiyet yaşayan Beşiktaş yıllar sonra gelen başarıyla taraftarlarına eşsiz bir mutluluk yaşattı. Ayrıca Milic sonraki yıllarda altyapıdan sonradan efsane haline gelecek Metin Tekin ve Feyyaz Uçar'ı A takıma kazandıran teknik adamdır. 1984 yılına geldiğimizde Beşiktaş'ın zorlu bir döneminde Mehmet Üstünkaya'dan yönetimi devralan Süleyman Seba, teknik direktörlük görevine daha önce Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşayan Branko Stankovic'i getirdi. Eski sezonda eski takımı Fenerbahçe ile kıyasıya geçen bir çekişme sonrası ligi avarajla ikinci bitiren takımını bir sonraki sezon yani 1985-86 yılında belki de kaderin bir cilvesi avarajla Galatasaray'ın önünde şampiyon yaptı.
1984 yılından 2000 yılına kadar Beşiktaş'ta başkanlık yapan efsane isim Süleyman Seba'dan kısaca bahsetmek isteriz. 5 Nisan 1926 tarihinde Sakarya'nın Hendek ilçesinde doğan Süleyman Seba, ilkokulu Sakarya'da okuduktan sonra liseyi okumak için İstanbul'a geldi. 2 yıl Galatasaray Lisesi'nde okuduktan sonra Kabataş Erkek Lisesi'ne geçti. Mezun olduğu Kabataş Erkek Lisesi'nin futbol takımında futbola başladı. Lisedeki ilk yıllarında Beşiktaş genç takımına girdi. Seba 1946'da A takıma yükseldi. 1946-47 sezonunda ilk İstanbul Ligi maçında sezonun ilk maçı olan Fenerbahçe derbisiyle çıktı. 4-3 yenildikleri maçta bir gol kaydetti. İlk sezonunda 9 maçta 6 gol atmıştı. O sezon milli kümede şampiyonluk yaşayarak kariyerinin ilk şampiyonluğunu kazandı. 1947 yılında Beşiktaş İnönü Stadyumu'nun açılışı sebebiyle Beşiktaş ile İsveç'in AIK takımında yapılan maçta bu stat'taki ilk golünü atarak tarihe geçti. Süleyman Seba kısa süren futbol hayatı nedeniyle sadece 15 Mayıs 1952'de Yunanistan karşısında Türkiye Milli Futbol Takımı forması giydi. Türkiye'nin 1-0 kaybettiği maçın önemi Futbol Federasyonu'nun milli takımı temsil etme hakkını Beşiktaş'a vermiş olmasıydı. Futbolu bıraktıktan sonra 1957'de Beşiktaş'a üye oldu. 6 sene sonra 1963'te ilk kez yönetim kurulunda yer aldı. Bundan sonra çeşitli dönemlerde aralıklarla kulüpte yöneticilik yaptı. 1984 yılında çok zorlu bir dönemde Mehmet Üstünkaya'dan yönetimi devraldığı başkanlık görevini 2000 yılına kadar devam ettirdi. 16 yıl süren başkanlığı boyunca Beşiktaş'ın 5 Süper Lig, 4 Türkiye Kupası, 4 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 2 Başbakanlık Kupası ve 6 da Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası kazandı. Bu başarılar dışında istikrarlı bir şekilde 16 sezonun 5'inde futbol takımı şampiyon olmuş, 8'inde ise ikinci olmuştur. Seba 1992-93 sezonunun sonunda Galatasaray'ın Ankaragücü takımını 8-0 yenerek avarajla şampiyon olması üzerine şerefli ikincilik terimini literatüre sokmuştur. Beşiktaş'a büyük hizmetlerde bulunan Seba, 1999-2000 sezonunda futbol takımının gösterdiği kötü performans sonucu tribün ve muhalefetin tepkisini çekmesi üzerine 2000 yılı Mart ayındaki kongrede aday olmamış ve yerine Serdar Bilgili seçilmiştir. Bu kongrede kongre üyeleri oy birliğiyle Beşiktaş'ın ikinci onursal başkanı olarak Süleyman Seba'yı seçmiştir. Seba, spor yaşamının dışında bir dönem Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde görev yaptı. Süleyman Seba, 13 Ağustos 2014 tarihinde bir süredir sağlık sorunları nedeniyle tedavi gördüğü hastanede 88 yaşında ne yazık ki hayatını kaybetti. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz.
Sayın seyirciler, Beşiktaş fırtınası yine İzmir'de. Feyyaz Ali ve Metin Nesli. Feyyaz, nedir son haftalardaki bu golcülük?
<laughs> Şimdi son haftalardaki golcülüğü ben tamamen çabuk futbol oynamamıza ve topu ileriye aktarıp orada Gol vuruşu yapılacak şekilde paslara bağlıyorum. Bugün gördüğünüz gibi çok basit goller attık. Yani Avrupa'da atılan golleri attık. Kaleciler bu gollere bir şey yapamaz. Çabuk oynuyoruz ve goller geliyor neticede.
Ali, senin görüşlerin?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bizim özelliğimiz süratli olmamız ve çabuk oynamamız forvet olarak. Çok çabuk kontratak yakalayıp en kısa zamanda kaleye ulaşıyoruz ve çok basit pozisyonlarla golü yakalıyoruz. Çok güzel oluyor.
Metin, bu üçlü ileride neler yapabilir?
Vallahi tabii futbolda ilerisi için bir şeyler söylemek, kesin bir şey söylemek çok zor. Fakat çok kritik dönemdeki bir maçı kazandık ve 4 golle kazandık. Feyyaz Ali'nin dediği gibi süratli oyunun getirdiği goller bence de. Ve kolay pozisyon buluyoruz ve gol yüzdemiz bayağı arttı.
1987 yılına geldiğimizde Başkan Süleyman Seba kariyeri boyunca İngiltere'de çalışmış, gençliğinde Liverpool'da top koşturmuş Gordon Milne'i göreve getirdi. İlk geldiği dönem Gordon Milne 2 sezon üst üste ikinci oldu. Seba'nın istikrar adına onu görevde tutması ve kaçan şampiyonlukların yarattığı hırs 1989-90 sezonunda şampiyonluğu getirdi. O sezon Beşiktaş tarihinin ikinci gol kralı Feyyaz Uçar oldu ve ayrıca Türkiye Kupası da kazanıldı. Aynı sezon Türkiye Süper Ligi'nin en farklı skoru olan 10-0'lık Adana Demirspor galibiyeti ve efsanevi 5-1'lik Fenerbahçe galibiyeti alındı. Feyyaz Uçar, Metin Tekin, Ali Gültiken, Kadir Akbulut, Gökhan Keskin, Engin İpekoğlu, Ulvi Güveneroğlu, Recep Çetin, Mehmet Özdilek ve Kaptan Rıza Çalımbay'ı bulunduran altın kadro 1990-91 sezonunda Fenerbahçe stadındaki Fenerbahçe galibiyetiyle şampiyon kapadı. 1991-92 sezonunda Beşiktaş üst üste 3. kez şampiyon olan 3. takım unvanını alırken Türkiye Süper Ligi'nde namağlup şampiyon olan ilk ve tek takım oldu. Son dakikalara kadar mücadele eden, kondisyonu iyi bir takım haline gelen Beşiktaş'ın Gordon Milne dönemindeki diğer başarıları ise 2 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 1 Başbakanlık Kupası ve 4 Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası oldu. Ancak bu başarılara rağmen Milne'in yurt dışından aldığı başarısız sonuçlar camiayı rahatsız ediyordu. Bir diğer eleştirilen konu ise yabancı transferlerindeki problemlerdi. 1992-93 sezonunda takım ikinci oldu. 1993-94 başında yaptığı başarısız Francesco Manassero ve Osvaldo Nartola transferleri ve bunlardan komisyon aldığı iddiaları yönetimde sorunlara neden olmuş ve 1993-94 sezonunun ortasında görevinden ayrılmıştır.
Feridun'a güzel de bir orta. Feyyaz çok güzel yükseldi ama Sergen vuruyor. Feyyaz Beşiktaş golü buluyor mu? Vuruyor, Feyyaz Şener'den döndü. Karşılaşmanın ilk yarısını sona erdiriyor sevgili seyirciler. Beşiktaş'la Sarıyer arasındaki mücadelede İstanbul İnönü Stadı'ndaki karşılaşmada ilk yarıda Beşiktaş 0, Sarıyer 0. Ve ikinci yarı bu kez Beşiktaş'ın vuruşuyla şu anda başladı sevgili seyirciler. Erdi. Şimdi Osman'a aktarıyor. Osman Ulvi'den nefis bir hareketle sıyrıldı. İçeriye çıkartıyor, Ramazan'ın vuruşu üstten dışarıda out. Mehmet.
Beşiktaş hata sürüyor. Mehmet içeride bir tek Feyyaz var. Cemre. Orta yapıyor Cemre. Şenol. Mehmet gol mü? Vuruyor, savunmadan döndü. Cemre vuruyor ve gol. Şenol golün sahibi. Ve Beşiktaş karşılaşmanın son anlarında bitime 3 dakika kalan Şenol'la 1-0'lık üstünlüğü elde etti. Ve karşılaşmanın orta hakemi Serdar Çakır'ın düdüğüyle karşılaşma sona eriyor. Beşiktaş'ın matematiksel anlamda kesinleşen şampiyonu 30 haftanın sona ermesiyle, son hafta karşılaşmasıyla resmileşiyor. Büyük uğraş verilen, büyük emek verilen kupa işte izliyorsunuz Kaptan Rıza. Şenes Erzik kendisini tebrik ediyor. İki yanağından da öpüyor. Ve lig kupası Beşiktaş'ın.
Biz Beşiktaşlı futbolcular olarak gerçekten çok şanslı futbolcularız. Sezon başına başlarken zaten hedefimiz 3. şampiyonluktu. Tabii namağlup olmak da çok ayrı bir güzel.
Her futbolcuya nasip olmaz. Çok mutluyuz. Söyleyecek kelime yok.
I felt personally,
İlk defa olarak hiç yenilmeden bir şampiyonluk çok önemliydi bu yüzden benim için.
Evet, Beşiktaş'ın ikinci yıldızına denk gelen 5 şampiyonluğu böyle yaşanmıştı. Ve böylelikle bir yıldız hikayemizin daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olun, videolarımıza like atın ve görüşlerinizi yorumlarda bizlere yazın. Sporun taraftarı Taraftarium kanalından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.